Değerli izleyicilerimiz merhabalar. Boğaz Medya Haber Merkezi'nin sizler için hazırladığı ana haber bültenine hoş geldiniz. Bülteni bugün yapılan çarpıcı bir açıklamayla açıyoruz bugün. Çanakkale'li AK Parti İstanbul Milletvekili Bülent Turan, idam edilen Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının kırk ikinci ölüm yıl dönümünde çarpıcı bir bilgiyi paylaştı. Turan, C H P olmasaydı Deniz Gezmiş ve arkadaşları hala yaşıyor olurdu dedi. Ve devamında şunları söyledi.
Dün bu ülkenin tarihinde utanç yıl dönümü diye ifade edilen günlerden bir tanesiydi. Dün hepimizin gündem yaptığı, C H P'li özellikle milletvekillerimizin konuştuğu Deniz Gezmiş'in ve arkadaşlarının idam yıl dönümüydü. Ben öncelikle bu siyasi tarihimizde şimdiye kadar gündeme gelen değişik darbe dönemlerinden sonra hukuka aykırı, aykırı yargılamalarla bedel ödeyen kim varsa Allah'tan rahmet diliyorum. Bu konuda siyasetin ne kadar kusuru varsa bununla ilgili mahcubiyetimi ifade etmek istiyorum. yirmi sekiz Şubat'ta darbe sonrası yargılamalarda büyük bedeller ödendi. Büyük sıkıntılar yaşandı. seksen darbesinden sonra bu ülkenin evlatları sağcı solcu diye büyük bedeller ödedi. Ama son on yıldan beri elimizden geldiği kadar hukuk reformlarıyla, yargı reformlarıyla bir daha böyle işler olmasın diye çetecilere karşı, darbecilere karşı yaklaşımımızla ciddi adımlar attık. Ben bugün bir hususu daha belirgin hale getirmek için, altını çizmek için bir konudan bahsetmek istiyorum. Bugün şahsı adına söz alan C H P'li arkadaşlarımız, Deniz Gezmiş'in ve arkadaşlarının gerekçesiyle yaptıkları konuşmalarda onların emperyalizme karşı olduklarından, bağımsız istediklerinden yola çıkarak ben ülkemin bağımsızlığı ve halkımın mutluluğu için şerefimle bir defa ölüyorum. Sizler bizi asanlar şerefsizliğinizle her gün öleceksiniz gibi iddialı cümlelerle konuşmalar tamamladılar. Ben düne kadar Deniz Gezmiş'i asan insanların tırnak içerisinde sağcı, muhafazakar insan olduğu zannıyla hep konu böyle değerlendirirdim. Fakat bu konuşmalardan sonra artık milletvekiliyiz. Sözümüz birçok şeye bağlar deyip o zamanı bir araştırdım. O zaman tutanaklarını bir elime aldım. Bir vahim tabloyla karşılaştım. Değerli arkadaşlar, Deniz Gezmiş'in ve arkadaşlarının Deniz Gezmiş, Yusuf Arslan, Hüseyin İnan'ın ölümün cezalarını yerine getirmesine dair kanun tasarısı var elinde. Resmi belge. Şu belgede çok üzülerek gördüm ki Denizler ölmez diye miting yapan, cenazesine gidip nümayiş yapan, her gün bu konuyu gündeme getiren arkadaşlarımızın hassasiyetini eski arkadaşlarının, eski vekillerinin paylaşmadığını gördüm. Keşke sizden önceki vekilleriniz de, arkadaşlarınız da sizin kadar hassas olsalardı da, sizin kadar bu konularda dikkat etselerdi de, sizin kadar bu ülkenin bağımsızlığı için kavga ettiğini iddia eden gençlere sahip çıksalardı da o insanlara asılmasalardı. Elimdeki belgede o gün Deniz Gezmiş'in ve arkadaşlarının asılmasına ilişkin kanun tasarısında otuza yakın C H P'linin idama evet dediğinin belgesi var. Bunlar resmi tutanaklar. Kimler olduğunu merak edenlere şu resmi belgenin içerisindeki sarı çizilmiş olanlar C H P'li arkadaşlar. Bir daha diyorum, kötü bir şey söylemiyorum. Söylediğim şu, siz hassassanız, gereğini yapıyorsunuz. Ama keşke bu demokratik tavrı, keşke bu hukuki tavrı daha önceki C H P vekilleri de, yetmişteki vekiller de sizin gibi paylaşsalardı da otuz tane eksik kalan oy.
Evet, karşılarında hiç vali görmeyen köylüler valiyi karşılarında görünce çok şaşırdılar. Çanakkale Valisi Ahmet Çınar Bayramiç'te pazarcı esnafının sorunlarını dinledi. Uzman çavuş Halil Karataş'ın cenazesi için Bayramiç Alakeçi köyüne gelen Vali Ahmet Çınar, cenaze dönüşü ilçede kurulan pazarı gezdi. Çınar, pazar yerini gezerek üretici ve esnafla görüşerek pazardan alışveriş yaptı. Pazarda alışveriş yapan kişinin vali olduğunu öğrenen vatandaşlar şaşkınlık yaşadı. Çınar daha sonra pazar yerinde bulunan bir çay ocağında mola vererek çay içti. Burada bir süre vatandaşlarla görüşen Çınar daha sonra Bayramiç Belediyesi'ne geçerek Belediye Başkanı Saadettin Aslan'la bir araya geldi. Değerli izleyicilerimiz, kentteki çeşitli sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri Belediye Başkanı Ülgür Gökhan'ı makamında ziyarette bulundular. Başkan Gökhan son olarak Garipçe Çiftçi Yaşatma Derneği Yönetim Kurulu, Küçük Sanayi Esnafı'yla Şoförler ve Otomobilciler Odası Yönetim Kurulu üyelerini makamında kabul etti. Başkan Gökhan, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ve esnaflardan gelen nezaket ziyaretlerinden dolayı büyük memnuniyet duyduğunu belirtirken ziyaretler karşısında sohbetler son buldu. Ve üniversiteden bir haberle devam ediyoruz. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sedat Laçiner, Biga Belediye Başkanı İsmail Işık'ı makamında ziyaret ederek hayırlı olsun dileklerinde bulundu. Ziyarette ayrıca Biga İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Hamit Palabıyık, Biga Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu Müdürü Yardımcı Doçent Doktor Selim Sait Eren, Biga Meslek Yüksekokulu Müdürü Şemun Tayyar da yer aldı.
Bu e, bir araya gelmeye çalıştık herhalde. Onun için bizim açımızdan
Hayırlı olsun demek istiyoruz evvela.
teşekkür ederim.
Ee, yeni bir göreviniz inşallah bir sizlere, herkese hayırlı uğurlu olur. Hizmet etmek fırsatı bulursunuz.
İnşallah biz de yani öncelikle ziyaretinizden çok memnun olduk. Sağ olun. Bizi e, onore ettiniz ayrıca. Tabii bir halkı bu onurlu görevi bize verdi. Bir beş, bir önümüzdeki beş yıllık süreç için. E, biz de onlara layık olmaya, ilçemizde bulunduğu noktadan daha ileriye taşımak için çalışacağız. İnşallah sizlerin de fakültenin ve diğer
Değerli izleyicilerimiz, iki bin on bir yılında ilimizde meme kanserinde farkındalık yaratmak, hastalara destek sağlamak amacıyla kurulan Çanakkale Meme Hastalıkları Derneği tarafından organize edilen tanı ve tedavi süresinde kanserle mücadele paneli gerçekleştirildi. Panele Belediye Başkan Vekili Celal Karakaş katıldı ve çok sayıda vatandaş vardı. Panelin açılış konuşmasını yapan Belediye Başkan Vekili Celal Karakaş bakın neler söyledi.
Çanakkale Türkiye'nin en yaşlı şehri. Eğer çok yaşayacaksak, çok yaşamak istiyorsak hastalıklardan kaçınmak mümkün değil. O zaman tek şansımız hastalığa yakalanmayacak tedbirleri almak olabildiğince ve erken teşhis konmasını sağlamak. Çünkü kanser hastalığı gerçekten diğer hastalıklara benzemiyor. Hem hasta hem yakınları perişan oluyorlar. Psikolojik olarak, maddi olarak çok önemli ve kalp hastalıklarından sonra ikinci sırada görülen ölüm sebebi. Onun için bu sempozyumun çok yararlı olacağını düşünüyorum. Hemen hemen her evde olmasa bile iki evden birinde bir kanser hastası var. Ben de dört yıl önce akciğer kanserinden babamı kaybettim. Buradan çıkıp birazdan onun mevlidi var. Oraya gideceğim. Çok önemli. Bizler de yaşadık. Sizler de yaşamışsınızdır. Önemini bir kez daha vurgulamak istiyorum. Tekrar teşekkür ediyorum sevgili hocalarıma. İyi bir sempozyum olmasını diliyorum. Sağlıklı günler, sevgi ve saygılarımla diliyorum. Hoşçakalın.
Gerçekten burada olmaktan çok mutluyum. Ee, Çanakkale'yi biraz biliyordum, biraz daha öğrendim ve her öğrendiğim, her öğrendiğim yeni şey beni buraya biraz daha yaklaştırıyor. Yani inanılmaz bir e, kent burası. E, bugün tatsız bir konu konuşacağız. Ben kan hastalıkları uzmanıyım, önce onu söyleyeyim. Koç Üniversitesi ve Amerikan Hastanesi'nde çalışıyorum. E, kanser Savaşçıları bizim sivil bir inisiyatifimizdir ve Türkiye'de kanser ve bunun farkındalığıyla ilgili bilgilendirmek, bir duyarlılık kazandırmak, bir farkındalık.
Değerli izleyicilerimiz, Çanakkale Belediyesi bünyesinde faaliyet gösteren Barbaros, Esenler ve Troya Sosyal Yaşam Evlerinin katılımcıları sabah kahvaltısında bir araya geldiler. Kahvaltıyla birlikte şiirlerin okunduğu, şarkı ve türkülerin seslendirildiği etkinlikte bayanlar eğlenceli saatler geçirdi. Katılımcılar bu tür etkinliklerden oldukça memnun kaldıklarını dile getirerek etkinliklerin yanı sıra sosyalleşme imkanı da bulduklarını söylediler. Geçtiğimiz günlerde açılışı gerçekleşen Parion Otel Çanakkale'nin gözdesi oldu. Yeni Gözde Otel hakkında geniş bilgiler aldığımız Parion Otel sahibi Sayın Kemal Karakaş, bakın mikrofonlarımıza neler söyledi.
Ayın yirmi altısında açılışını yaptık, resmi açılışını yaptık ve daha önce açmamız ve deneme üretimlerimiz ya deneme konaklamalarımız devam etti. E şimdi de yirmi altısından bu yana ciddi bir şekilde misafirlerimizi ağırlıyoruz. Bu beni mutlu ediyor. Çanakkale'ye güzel bir eser kazandırdığımıza inanıyorum. Ve bu binamız Çanakkale'ye yakıştı. Turizmde böyle bir açık vardı. Biz bu açığı belli bir oranda giderdik. İnşallah bundan sonra e, diğer iş adamı arkadaşlarım, turizmciler yeni yatırımlar yapar. Çanakkale'nin cidden ihtiyacı var. Şu günlerde çok yoğun misafir ağırlıyoruz. Yani full doluluk yakalanmış gibi. Ve demek ki bu bir sıkıntıydı. Daha önceki yıllarda ki biz sezona biraz geç girmemize rağmen bunlar yakalandı. Ve mutluyuz. Ee, ufak tefek eksiklerimiz var. Bunları gidermeye çalışıyoruz. İnşallah Çanakkale'ye, bölgemize, ülkemize hayırlı olsun diyorum. İki yıllık, on sekiz aylık bir çalışmanın ürünü. Ciddi bir proje ve ekonomik olarak da büyük bir yatırım. E, dört yüz yatağa sahip ve bunun dışında toplantı salonları, işte spa merkezi, düğün salonları, mutfağı, her şeyiyle farklı bir yapı. Ve <clears throat> bir ciddi bir ihtiyaç. Biz bunu ne kadarını kapatırız, kapattık mı onu bilemiyorum. Mutlaka bir ihtiyacı cevap verdik. Tabii Çanakkale yıllardır birinci önceliği turizm demiş. Bundan dolayı da biz turizmde e, bu konuda görev aldık. Kendimizi görevli hissettik ve bu durumdan Çanakkale'nin bu tercihinden birinci sıraya turizmi koymasından görev çıkarttık. Evet. Ve böyle bir yatırım usulüydü. Parion, işte geçen konuşmamda da bahsettim. Beyazını hizmet sektöründeyiz. Cidden temiz, hijyenik ve pırıl pırıl olmak durumundayız. Rengimizi oradan aldık. Mavimizi Çanakkale'nin boğazından aldık.
Ve ben şu iddiadayım. E, otelimiz Parion Otel. Her şehrin simgeleri vardır. Çanakkale'nin de işte bir saat kulesi, bir Troya atı, bir Çimenlik Kalesi, bir Dur Yolcu yazısı, bir şehitler abidesi. Şimdi Parion'da bunların arasına katıldığına inanıyorum. Bu semti dönüştüren bir yapıya ulaştık. Burada kentsel dönüşüm başlatıldı. Ben belediye başkanıma teşekkür ediyorum.
Değerli izleyicilerimiz, bir soruyla devam ediyorum şimdi. Dezavantajlı ailelerin anne ve babalık becerilerinin artırılması size göre ne demek? Haber şöyle diyor. Çanakkale Halk Eğitimi Merkezi ve Akşam Sanat Okulu Müdürlüğü Grand Feet Öğretme Ortaklığı kapsamında dezavantajlı ailelerin anne babalık becerilerinin artırılması konulu toplantı için Yunanistan'a gitti. Toplantıda Romanya, Almanya, Polonya ve İtalya katıldı. Yunanistan'ın Trikala kentinde düzenlenen toplantıya Çanakkale Halk Eğitimi Merkezi ve A S O Merkez Müdürü Bayram Ali Dur, Müdür Yardımcısı İbrahim Aymaz, Proje İrtibat Kişisi Aile Eğitimi Öğretmeni Nür, Nürsen Dinçer, Aile Eğitimi Öğretmenleri Alev Çetin, Sakine Beydoğan, Ömür Toktaşlı ve proje kapsamında açılan seminere katılan on beş kursiyer katıldı. Dört gün süren toplantıda ilk gün tüm ortaklar ve kursiyerlerle aile içi iletişim konulu toplantı ve tartışma workshop olarak yapıldı. Yapılan çalıştayda ise proje çıktısı olarak yapılacak broşür ve İtalyan ortağın hazırladığı kitapçık üzerine çalışıldı. Toplantıda broşür hazırlama görevi Türkiye'ye verildi ve ilerleyen günlerde, yani Türkiye'ye otuz Nisan üç Mayıs iki bin on beş tarihleri arasında yapılması planlanan toplantı Çanakkale Savaşları'nın yüzüncü yıl etkinlikleri kapsamından dolayı dört Eylül iki bin on dört tarihine alındı ve ayrıntılı bilgiler orada verilecek. Atikhisar'daki tartışma büyüyor ve acaba bir yaranız mı var sorusu geldi. Çanakkale'de dört Mayıs Pazar günü Kayadere Köyü Mesire alanında Çanakkale Vali Yardımcısı Bekir Sıtkı Dağ ile C H P İl Genel Meclisi Grup Başkan Vekili Hicri Nalbant arasında yaşanan tartışmalara ilişkin değişik haberleri sizlere sunmuştuk. Çevre platformundan da bir açıklama geldi ve açıklama şöyle diyor.
Basına ve kamuoyuna. Yaşam alanlarımıza yönelen saldırıya karşı toplumsal duyarlılığı arttırmak amacıyla iki bin on bir yılında Çanakkale suyuna sahip çıkıyor temasıyla gerçekleştirdiğimiz birinci Atikhisar Kır Şenliği'ni Atikhisar, Atikhisar olmasın ve Kaz Dağları çığlık atıyor temalarıyla ikinci ve üçüncüsü izledi.
Bu yıl ise Çanakkale Kent Konseyi Çevre Meclisi ile birlikte dördüncü Atikhisar Kır Şenliğimizi yaptık. Bu şenliklerde amacımız insan faaliyetleri sonucu oluşan çevre katliamlarına karşı ulusal ve uluslararası alanda sesimizi duyurmak, dikkatleri bu noktaya çekmek, bölgemize yapılan saldırıyı anlatmak, göstermek, yaşam savunucularının yan yana gelmesini sağlamaktır. Çevre duyarlılığının en üst düzeyde olduğu böyle bir günde konuşmacılar tarafından çevre talanlarına göz yumanların, çok uluslu maden şirketleriyle dirsek temasında bulunanların teşhir edilmesi, maskelerinin düşürülmesi kadar doğal bir şey yoktur. Bu konuşmaların şenliğe katılan gerçek çevrecilere hedef alması mümkün değildir. Ancak gerek konuşmacıların gerekse yaşam alanlarını savunmak üzere etkinliğe katılan insanların maden şirketleriyle bu kadar yakın duran malum bisiklet grubuyla bir arada bulunmama isteğine herkes saygı göstermelidir. Gözlerini para bürümüş çevre talancıları ile hiçbir ilişkisi olmadığını savunan birisinin veya birilerinin Sayın Nalbant'ın çevre katliamcılarını hedef alan sözlerinden alınmasını anlamış değiliz. Acaba bir yaranız mı var diye sormak aklımızdan geçmiyor değil. Sayın Nalbant'ın konuşmasına müdahale eden ve şenlik katılımcılarının tepkisine neden olan bisikletçinin vali yardımcısı Sayın Bekir Sıtkı Dağ olduğunu öğrendik. Çevreden sorumlu olduğunu bildiğimiz Sayın Vali Yardımcısının on sekiz Mart bisiklet grubu içerisinde yer aldığını biliyoruz. Bu bisiklet grubunun maden firmalarını ziyaret ederek sponsorluk talep ettiğini de haberlerden ve açıklamalardan biliyoruz. Bu bisiklet grubunun madencilik firmalarının reklamlarının basılı olduğu tişörtleri giydiğini de biliyoruz. Demokratik toplumlarda olması gerektiği şekliyle sonuç olarak çevreden sorumlu vali yardımcısı olarak görev yapan Sayın Bekir Sıtkı Dağ'ın bu sorumluluğu bir an önce bırakması talebimizdir. Saygılarımızla.
Bu Kanada'ya giden şahsı biliyor musunuz kim olduğunu? Bu aynı bisiklet grubu içerisinde mi?
Evet, üç Mayıs tarihinde gerçekleşen olağan genel kurulda göreve seçilen Çanakkale Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Yönetimi ilk yönetim kurulu toplantısını yaptı. Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği binasında gerçekleşen toplantıda görev dağılımı yapılırken ikinci Başkanlar Çanakkale Lokantacılar Odası Başkanı Selahattin İş, Denetim Kurulu Başkanlığı'na Ezine Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Mehmet Özkan, Disiplin Kurulu Başkanlığı'na Gelibolu Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Ahmet Nalbant seçildi. Toplantıda bir konuşma yapan başkan, yoğun bir çalışma temposu içerisinde genel kurullarını Çanakkale esnaf ve sanatkarlara ahilikten gelen geleneklere yakışır bir genel kurul yaptıklarını belirterek yönetim olarak mazbatalarını aldıklarını ve görev dağılımı amaçlı ilk yönetim kurulu toplantılarını da yaptıklarını söyledi.
Evet, haberin devamı var. Sesler yükseldi. Çanakkale Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği geçtiğimiz günlerde yaşanan sel felaketinde maddi zarar gören Gökçeada esnafı ile ilgili de bir açıklama yaptı. Açıklama şöyle diyor. Gökçeada'nın büyük bir felaketle karşı karşıya kaldığını belirtiyoruz. Bölgenin muhakkak afet bölgesi ilan edilmesi gerektiği söylendi. Olağan Genel Kurul'da konfederasyon üyelerine konu aktarıldı ve geçen sürede sel felaketinde zarar gören esnaf ve sanatkarlarla ilgili bilgi aldıklarını ve gerekli çalışmaların altyapısında hazırladıkları ifade edildi. Değerli izleyicilerimiz, Kent Konseyi Kadın Meclisi Başkanı Sevgi Uluşal on bir Mayıs Pazar günü kutlanacak olan Anneler Günü dolayısıyla bir Anneler Günü mesajı yayınladı. Evet, Sayın Uluşal şöyle söyledi. Annelerin bugünkü evlatlarına vereceği eğitim eski devirlerdeki gibi basit değildir. Bugünün anneleri için gerekli özellikleri taşıyan evlat yetiştirmek, evlatlarımızı bugünkü yaşama hazırlamak pekçe, pek çok yüksek vasıflar taşımalarına bağlıdır. Dolayısıyla kadınlarımız hatta erkeklerimizden daha çok aydın, daha fazla bilgili olmak zorundadır. Eğer gerçekten milletin anası olmak istiyorlarsa böyle olmalı. Türk kadınlarımızla, annelerimizle gönül gönüle, el ele dayanışma içerisinde olmayı dilerken Anneler Günü'nü kutluyor, daha nice mutlu Anneler Günü diliyorum dedi. Evet, sıradaki haberimiz e, haber içeriği ama çok sıkıntılı, çok üzücü bir haber. Yeşilçam'ın emektar oyuncusu evinde ölü bulundu değerli izleyicilerimiz. Alınan bilgilere göre Özdemir'in Çavuşbey mahallesindeki evinden kötü koku gelmesi üzerine komşuları polise haber verdi. Çilingir yardımıyla eve giren polis ekipleri Özdemir'in cesediyle karşılaştılar. Evet değerli izleyiciler, sağlık ekiplerinin ilk incelemelerinde yaklaşık bir hafta önce yaşamını yitirdiği belirlenen Özdemir'in cenazesi Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi morguna kaldırıldı. Yeşilçam'ın emektar oyuncularından Muazzez Özdemir bin dokuz yüz otuz ikide Çanakkale'nin Lapseki ilçesinde dünyaya geldi. Özdemir, Hayalimdeki Sevgili, Melekler Şahidimdir, Esir Kuş ve Evlat Hasretim filmlerinde rol aldı. Son zamanlarda maddi durumunun kötü olduğunu açıklayan komşusu Kutlu, yokluk içinde yaşamaya çalışıyordu, pek dışarı çıkmıyordu, pazara ya da hastaneye gitmek için dışarı çıkabiliyordu, devletin yardımıyla yaşıyordu diye konuştu. Özdemir'in komşusu Hızır Kutlu gazetecilere yaptığı açıklamada otuz iki yıldan beri tanıdığı sinema oyuncusunun ölümden, ölümünden büyük üzüntü duyduğunu söyledi.
Evet, Lapseki'den bir haberle devam ediyoruz. Lapseki'de asker adayları uğurlandılar. Çanakkale'nin Lapseki ilçesinde vatani görevini yapacak gençler davul zurna eşliğinde uğurlandılar. Merkez belde ve köylerden askere gidecek gençler ilçe otogarında davul ve zurnayla yolcu edildi ama yakınları tarafından uğurlanan genç asker adayları arasında duygulu anlar yaşandı. Şen mahalleli Roman müzisyenler eşliğinde asker adayları halay çekti. Asker adayları otobüslere binmeden önce selam vererek İstiklal Marşı'nı da okudular. Değerli izleyicilerimiz, bir konsere davetlisiniz. Konseri kaçırmak istemezseniz bu davete icabet etmeniz, etmeniz gerekecek. Çanakkale Kent Konseyi Engeller Meclisi Türk Halk Müziği Korosu on Mayıs Cumartesi saat yirmi otuzda Cumhuriyet Meydanı'nda konser verecek. Çanakkale Kent Konseyi Engelliler Meclisi Türk Halk Müziği Korosu on on altı Mayıs Engeller Haftası etkinlikleri kapsamında Şef İftihar Vanlı yönetiminde konser verecek. Engeller Haftası etkinlikleri kapsamında düzenlenen konser repertuarını yenileyerek hazırlanan Türk Halk Müziği Korosu çalışmalarını tamamladı ve sizlerin karşısına geçmeye de hazırlandılar. Değerli izleyicilerimiz, Çarşamba Pazarı'nı izlediniz dün akşam Boğaz T V ekranlarında ve konu Rehber Erdoğan Gündoğdu eşliğinde Çanakkale Savaşları'ydı.
Şimdi bu bahsetmiş olduğunuz yani yer isimleriyle alakalı ve müthiş orada yaşanan kahramanlıklar var. Şimdi yüzüncü yılda geliyor.
Evet.
Bomba Sırtı.
Hı hı.
Yani şu anda bir kısmının otopark olarak, bir kısmının şehitlik olarak Kesikdere şehitliği son iki bin beş yılında yapıldıktan sonra oralarının ihya projeleri de gerçekleştiriyor.
Evet.
Yani o yer isimlerini söyledikten sonra oralara her birisinde yaşanan kahramanlıklar, bilmem olaylar ve oralara da şehitlikler yapılması lazım, ihya edilmesi gerekiyor.
Olay. Evet.
Ama şu anda yapmış olduğunuz bu programda gerçekten takdire şayan. Neden bunu söylüyorum? Bu çok önemli. Şimdi yüzüncü yıl geldiğinde de bir şeyler yapılması lazım.
Evet.
Bir şeyler ortaya konması lazım. Bomba Sırtı. Mustafa Kemal kendi ağzından bu olayı anlatıyor. Herkesin çok bildiği bir olay bu.
Evet.
Hatta imamların camilerde, hutbelerde, cuma günlerinde, on sekiz Mart günleri okuduğu bir olay. Oysa ki biliyorsunuz mektuptan bir alıntıdır bu.
Evet.
Yazmış olduğu bir mektuptan alıntıdır. Mustafa Kemal şunu söylüyor. Diyor ki biz Çanakkale'de
Evet, bu dün akşamki programımızdı. Bu akşam programlarımızda neler var? Saatler on dokuz otuzu gösterdiğinde Sağlık Olsun ekranlarınıza gelecek. Hemen ardından yirmide ise Bilim Gündemi var. Osman Demircan konuklarıyla evet ilginç konulara parmak basmaya devam ediyor. Hemen ardından canlı canlı ekranlarınızda olacak yirmi bir on beşte saatler göster-, gösterdiğinde Bestelerden Bir Demet gelecek ekranlarınıza. Bestelerden Bir Demet biliyorsunuz bir taraftan hüzünlendirip diğer taraftan coşturuyor ve sizin programınız olmaya da devam ediyor. Değerli izleyicilerimiz, Boğaz Medya Haber Bülteni'ni izlediniz. Yarın akşam tekrar birlikte olmak dileğiyle hepinize iyi günler diliyoruz.